Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games çekeceğim. Az kaldı. 5, 4, 3, 2, 1, başla. Ortadan bir chest çıkarırsak iyi olur. Aa, taş kılıç. Güzel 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 güzel. Oo. Giy şunları hemen. Hemen bir kapıya çıkaracağım. Oo, VIP kardeş. Giy şunları. 2 dakikada envanter doldu ya. Ya kılıç, baltam gitti. Çok iyi gidiyorum. Evet. Şu adamı da öldürek. Hala özgürüm kardeşim. Vay. Çık lan yerden. Hemen şunu şöyle koyayım. La kılıcım yok. Gel sen de gel. Oğlum çok güçlüyüm lan. Şu kılıçlar da bir gitmesi. Herhalde bu oyun benim olabilir. Gidelim şöyle. Şuradan hemen çıkacağım.
Diğer balta neden gidiyorsa? Biz de iron kılıcı kullanıyoruz. Oo, chestler yenilenecek ve benim zırh durumum yemeğim de yok ya. Ortada dursam iyi olur. Bayağı adam kestim ya. Çoğu adam ben kestim. Şu arkamızda kollayalım. Ama ses çok açık ya. Heh. Ha, chestler yenilenmiyor mu ya? Adamlara bakıyorum geliyorlar mı diye. Heh. Şunları al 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 al. Güzel gidiyorum. Evet, tamam. İki tane çıkarır mıyım bilmiyorum. Çıkaramam ya. Evet, şöyle gidelim. Aa, gittiler. Ay, yeterince yemeğim var. O yüzden sıkıntıya gerek yok. No sıkıntı. Hemen şuradan çıkalım. Adam arayacağım. Türkler var ya, neden arkadaşlar orada bir tane neydi? Adı neydi? Unut. Ha, Halil. Halil arkadaşımdan çok özür diliyorum. Bazı Türkler şerefsiz oluyor. Yani Türk takım olalım diyorlar. Dalıyorlar. O yüzden ben daha Türkler takım olmayı istemiyorum. Halil arkadaşım da eğer şeref yani iyi biri ise ondan çok özür diliyorum. <laughs> Lütfen eğer bu videoyu izliyorsa lütfen abone olsun. <laughs> Biraz ibnelik oldu ama.
Neyse arkadaşlar. Yani özür diliyoruz. Yapacak bir şey yok. Mesela kim bana daldı? Düşüneyim. Ha, Yenilmez Zeki diye bir şey biri var. O takım olalım demişti. İbne bana daldı. Heh. Aa, yemek var. Görünmez adam mı var lan? Video kaç dakika olmuş ona bakayım arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şunu şuraya. Daha 7 dakika olmuş. Herhalde 9 dakika sürer video. Arkadaşlar inşallah zevk alıyorsunuzdur. Ses. Arkadaşlar lag var ya. Ha? Diamond çıkardık ama yapamayacağım biliyorum kılıç. Ancak kürek yaparım, o da ortaya yetişeceğim. Zaten kaç saniye kaldı. Şu chest'i merak ettim ya. Her şeyim vardı, o chest'i merak ettim. Ya üf. Örümcek ağından sokayım. Lan hadi. Kim kaldı? Bu kaldı. Ben niye vuramıyorum lan? Ya arkadaş ben öldürmedim mi? Sokarım işine ya. Hiç yakışıyor mu? Clash of Clans'ta da köyü mü sıkıyorlar? Aa. Neyse arkadaşlar. Bugün çok durgun oldum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten yeni açtım. Lütfen destekleyin. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın.